Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. Bugün 31 Ağustos 2021 günlük Covid-19 hasta tablosu. Toplamda test sayısı 297.167, vaka sayısı 21.893, vefat sayısı 252, iyileşen hasta sayısı 14.106. Test ve vaka oranı ise 7.37. Birinci doz aşılama Türkiye genelinde 48.271.065, ikinci doz uygulama 37.089.601, üçüncü doz uygulama 8.549.712. Aşılamada ilk 10 ilimiz Muğla, Çanakkale, Edirne, Kırıkkale, Balıkesir, Tekirdağ, Amasya, Aydın, Yalova, Antalya. Son illerimiz Siirt sarı renkte, Bayburt, Batman, Bingöl, Bitlis, Muş, Mardin, Diyarbakır, Gümüşhane ve Şanlıurfa ise turuncu renkte.